Adanus T V'den herkese merhaba. Şu anda yanımda gazeteci Serkan Kartal var. Merhabalar Serkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, şimdi çok heyecanla beklenilen bir projeniz var.
Evet, Adanus T V, Adanus Haber.
Bununla ilgili size sormak istediğim sorular var.
Tabii.
Öncelikle Adanus T V kimin fikriydi?
Adanus T V tek benim e, karar aldığım bir isim değil. E, bir konsorsiyum kurduk. Bazı arkadaşlarımızla işbirliği yaptık. Neler yapabiliriz diye. Çünkü çok fazla isim vardı. Adana'nın işte Toros'tur, Küçük Saat'tir, Büyük Saat, buna benzer isimler vardı. Biz de e, Adanus, Adana'nın eski adı. Oradan kaynaklanan bir isim. Bunu tercih ettik.
Peki ulusal bir kanal mı, yerel mi?
Şimdi şöyle, bizim normalde zaten e, üç S Haber, üç S Medya diye ulusal bir kanalımız var. E, tamamen siyaset üzerine, Türkiye'deki siyasetin nabzını tutan bir kanalımız var. YouTube kanalımızda her gün en az e, iki siyasetçiyle, siyasi partilerin, her türlü siyasi partilerin siyasilerle e, programlarımız var.
Hı hı.
Aynı zamanda ulusal bir medyamız var, gazete üç S Haber. Şimdi Adana, neden Adana'ya özgü bir şey yapıyoruz? E, bana göre Adana atıl kalmış bir şey. Küçük bir, büyük bir kasaba diyelim. Adana'nın siyasetçileri olsun, iş insanları olsun, gazetecileri olsun. E, ben biraz kitabın ortasından konuşan bir adamımdır. E, tamamen ceplerini düşünürler. Başka hiçbir şey yapmazlar. Adana'ya hiçbir katkıda bulunmamışlardır. Bugüne kadar hiçbir siyasetçi hiçbir katkıda bulunmamıştır. En basit örneğini gördük. Adana Havaalanımızı kaybettik. Hepsi e, son dakika çıkıp açıklamalar yaptılar ama herkes biliyordu ki Adana Havaalanı'nın e, iki binli yıllarda A K P iki bin ikide iktidara geldiğinde yapılan bir proje vardı. Sonrası zaten hayata geçmişti ama bizim siyasilerimiz hamasi söylemlerden ileriye gitmeyerek sadece son dakikada bazı açıklamalar yaptılar ama işten geçmişti. Bundan sonraki süreçte e, Adanus T V olarak bizim amacımız Adana'ya katkı sağlamak. Adana'nın büyük bir köyden çıkıp da gerçekten metropol bir şehir olarak e, devam etmesini, Adana'da yaşayan vatandaşların kaliteli bir şehirde yaşamalarını sağlamak için haberler yapmak. Elimizden ne gelir artık bunu zaman gösterecek, bakacağız.
Ee, Serkan Bey, şunu çok merak ediyorum. Zaten e, ulusalda e, bir kanalınız var, rağbet gören.
Hı hı.
Yerelde, Adana'da, yerel medyada neyin eksikliğini gördünüz? Hani neden ihtiyaç duydunuz Adanus T V'ye?
Şimdi şunu gördük, e, Adana'daki birçok gazeteci arkadaşımız belki bana buradan kızacaklar ama e, gerçekten tamamen ceplerini düşünüyorlar. Yani ben çok karşılaştım. Mesela ben Adana'da yaşıyorum. Ankara, Adana, İstanbul arasında mekik okuyorum ama birçok gazetecide şunu gördüm. X bir partinin il başkanına, ilçe başkanına gidiyor. Hiç utanmadan, sıkılmadan açıkça para istiyorlar. Bana şu kadar para vereceksin. Vermediği takdirde, hayır dediği takdirde o insanın aleyhinde yazılar yazıyor. Bu habercilik değildir. Bu gazetecilik değildir. Bu memleket sevdalısı olmak değildir. Şimdi bizde öyle bir şey yok. Tabii ki medya sektörü e, bazı maddi kaynaklar Almak zorundadır, yoksa ayakta duramaz. Ama bu iş böyle olmaz. Adana'da bunun eksikliğini gördüm. Ankara'da ve İstanbul'da birçok siyasetçiyle görüştüğümde böyle bir planım olduğunu söyledim. Onların da söyledikleri e, gerçekten üç S gibi profesyonelce yapacaksanız buyurun yapın, biz de destek olalım. Ama Adana'daki basındaki arkadaşlar gibi bu işi yapacaksanız yapmayın dediler.
Peki buradan Adana halkı adına soruyorum. Ee, Adana halkına haber alma hakları e, adına ne vaat ediyorsunuz? E, vaat ediyorsunuz? Yani diğer habercilerden farkınız ne olacak?
Şöyle, biz bir kere hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmayacağız. Bunu tüm Adanalıların bilmesini istiyorum. Ee, hangi parti olursa olsun bize destek olabilir tabii ki, bu farklı bir şey. Ama o parti bize destek oluyor diye asla onun aleyhinde bir haber yapmamazlık yapmayacağız. İşte X bir belediye bize destek oluyor veya olmuyor. Hiçbir şekilde onun aleyhinde bilinçli haberler ya da lehinde bilinçli haberler yapmayacağız. Biz gerçekleri söyleyeceğiz. Biz bir hikaye yazmak için yola çıktık. Adana'nın hikayesi bizim hikayemiz diyoruz. Sloganımız da budur. Gerçekten Adana'ya katkı sağlayacak haberler yapacağız. Amacımız bu.
Çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani biz Adana sevdalısıyız. Adana'da doğup büyümüş insanlarız. Gerçekten memleketimizi seviyoruz. Memleketimizin atıl vaziyette olmasını da asla kabul etmiyorum. Ben bunu tüm mecralarda söylüyorum. Adanalı olmakla da her zaman her yerde gurur duymuş bir insanım. Elimden geldiği kadar Adana'ya ve Adana halkına katkı sağlamak için bu projeye giriştim. Herkesten de desteğini bekliyoruz Adana için sadece.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, bir hikaye yazmaya başladık. Adana'nın hikayesi, yani bizim hikayemiz. Takipte kalın, hoşça kalın.